Benim en sevdiğim motosikletlerden biriyle beraberiz. Hero Xpulse var yanımızda. Niye çok seviyordum? Çünkü fiyatına göre verdikleri çok fazlaydı ve ne vaat ediyorsa gayet güzel bir biçimde yerine getiriyordu. Bu sebeple bence çok değerli bir motosikletti. Ben böyle fiyat performans motosikletlerini ayrı bir seviyorum. Şimdi kendisi tamamen yenilenmiş, su soğutmaya geçmiş. Şasiması komple değiştiriyorlar. Bir kurcalayacağız, biraz inceleyeceğiz. Bakalım neler değişti, nasıl oldu ve nasıl gözüküyor. Hepsini kurcalayalım. Şimdi hacim arttı ve 210 cc oldu. Şasiması komple yeniden değişmiş. Şurada güç değerlerine bir bakalım. Artık 24.6 beygir güç üretiyor. Bu bayağı yüksek bir güç diyebiliriz aslında buna. Çünkü neredeyse CRF'ye gelmiş durumda. Torku da 2.20.7 Nm. Artı tam dolu ağırlıkta 170 kilo. Bayağı bir hafif. Yani büyük bir motosiklette araziye girmek istemiyorum diyenler yine mesela kendisini tercih ediyordu ama şu anda özellikle şu güç ve su soğutmasıyla beraber daha bir tercih edilir durumda oldu. CRF 250L'de, Rally'de mesela bu sebepten çok seveni vardı. Abi hafif her yere giriyorum çıkıyorum. Umurumda değil, koruma demirini koyuyorum. Düşse de kalksa da canı sağ olsun modunda kullanan birçok insan vardı. Artı olarak yine ben biraz köylük yerde yaşıyorum. Çok da para çıkamıyorum. Düşük bütçeyle alınabilecek güzel sağlam bir motosiklet istiyorum diyenler için yine işte Xpulse, CRF Rally, CRF 250 tercih sebeplerinin içindeydi. Şimdi blok bambaşka. Biraz önce de özelliklerini saydığımız gibi çok farklı ve su soğutmalı bir blok gelmiş buraya. Dodge, yani üstten çift egzantrik var. Su soğutmanın radyatörünü burada görebiliyorsun zaten. Şuraya güzel de bir koruyucu koymuşlar. Fabrika çıkışı koruyucuyla geliyor. Yine koruma demiri de var. Ha, tabii bu boydan boya koruyan koruma demirleri gibi olmasa da en azından olduğu yerde düştüğünde veya ufak düşmelerde direkt granaja oturmasını engeller yerin. Şurada ufak bir şekilde en azından bir korumamız var ve bu fabrika çıkışı geliyor. Yani ben ekstradan bir şey takmak istemiyorum diyen insanın da burada bir şeyler var. Bir de sis farı falan takmak istediğin zaman yine orijinalden burada bir şeyin olması bence hoş. Bunlar güzel dokunuşlar. İşte katalizör burada. Şurayı koruyan bir metal de var. Hem karter demeyelim de karteri korumak için çünkü çok aşağıda kalıyor. Katalizörü koruyor. Şimdi katalizör ezilirse zaten biraz da açıkta bir yerde. Katalizör ezilirse motor bayağı bir boğulur. Zaten katalizör acayip şekilde sıkıyor makineyi. Katalizörün ezilmemesi lazım. O orada onu koruyor. Şu seleye bir bakalım. Sele bayağı etli. Nispeten de geniş. Şimdi bu sınıf bir motosiklette çok geniş ve acayip konforlu seleler olmaz ama bu Komuter CBF 150 ayarında bir sele var burada. Ha, tabii ki sele işçiliğinde bak gördüğün gibi hatalar var. Yani çok yüksek kaliteli bir sele işçiliği yok ama hani fiyat performans deyip bazı şeyleri gözünü kapatacaksın.
Bu standart geliyorsa güzel. Çanta demiri. Direkt gelirsin üstüne tabloyu koyarsın. Çantayı oturtursun. Devam edersin. Yani şu deliklere çantayı nasıl oturturuz bilmiyorum ama bu deliği delmek de adama çok koymaz herhalde. Gitsen sen bunu delsen ben çok üzülmem şahsen. Dediğim gibi fiyat performans, bazı şeylere bakmayacaksın çok. Şimdi burada gösteremiyoruz ama şurada bir ekran var. Burayı dijitalize etmişler. Bu da hoş. Artık bunları hepsini görmeye başladık motosikletlerde. Şuradan bak yönetiyorsun. Geri tuşu yukarı aşağı basıyorsun falan. Selektör de burada. Korna bu şekilde. Şimdi basayım, belki korna çalışıyordur, bir şeydir falan. Bu tarafta kütük de böyle. Güzel, sade yani ama bak dörtlü var. Bunların olması hoş. Bu ne? SOS. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki şeyle beraber çalışıyor. Bakayım bunu çekiyorsun. Ha, oo güzel. Bir dakika, bu o zaman simle beraber çalışıyor. Otomobillerdeki falan olan SOS sistemi gibi. Bunu çekiyorsun. SOS'e basıyorsun. Konumunu mu yönlendiriyor? Baba bu gelirse güzel. Şimdi bunların bizim ülkemizde biraz sıkıntısı var. Çünkü Türkiye diyor ki benim ülkemde bunu yapman için diyor senin Türkiye'den bir sim kullanıyor olman lazım diyor. İşte bunlar da hepsi maliyet, uğraş, 50 tane şey oluyor. Bazı arabalarda hatta bu özellikler direkt kapalı geliyor maalesef. Ayarlı bir süspansiyon tabii ki yok. Zaten böyle beklentimiz de yok. En azından söylemiş olalım. Burası büyük ihtimalle elde kalmıyor. Şurada bak mafsalı görüyoruz. Böyle dik bir şekilde açılıyordur. Ön tarafa doğru devam ediyorum. Burada güzel bir gaga var. Şurada da yine ufak bir koruyucu. Tabii ki far koruyucuyu falan buraya monte etmek daha kolay olur. Bak buralara kadar gelmiş. Şuradan şöyle bir klips çat diye buraya koyarsın. Farlar LED. Zaten değişmişti. Şu anki neslinde de LED var. İki tane burada mercek var. Şurada da bak görüyor musun? Bak LED'lerin hücreleri gözüküyor. Hücreler de burada. Gördüğünüz kadarıyla tubeless telli yok. Zaten dediğim gibi böyle beklenti de yok. Bunlar fiyat performans motosikletleri ama ABS var. Şimdi arkaya da bakalım ABS okuyucusu var mı? Burada gördüğünüz kadarıyla arkada da bir ABS okuyucusu var. Dolayısıyla önde de arkada da ABS var. Önceki modelde arkada ABS yoktu. Sadece önde bir ABS vardı. Şu anda önde de arkada da ABS olması güzel. Frenler Nissin. Bu da güzel. En azından markalı kalite bir şey var. Egzoz da saçma sapan bir boyutta değil. O da burada. Yukarıda olması da iyi. İşte şuraya kadar falan, yani şuralara kadar su geçişine girebilirsin. Yani tekeri komple suya batırsan da egzoz içine girmeyeceği için bir sorun yaşamazsın. Buraya kadar bakayım nereye geliyor. Yani şu motoru komple sokarsın yani neredeyse. Şuraya kadar girersin. Buraya kadar da kimsenin su geçişinden geçeceğini pek <laughs> yani sanmıyorum. Şuralara falan sorun yaşamazsın yani. Egzoz su geçirmen imkansız gibi bir şey diyebiliriz. Arka sinyaller de led. Gayet hoş olmuş. Bence güzel. Yani 2024 yılında bu motor yürür mü? Yürür. 2025 özür dilerim. Türkiye'ye bu şekilde gelirse satar mı? Bence kesinlikle çok satar. Zaten bu sene özellikle uygun fiyatı sebeple çok fazla Xpulse almış olan insan vardı. Bu değişiklikler bence güzel olmuş. Motora sınıf atlatmış. Böyle bir gömlek daha yukarıya çıkmış gibi gözüküyor.
Siz ne düşünüyorsunuz? Tabii aşağıda yorumlarda duymak isteriz. Bu arada bunun burada 3 tane farklı versiyonu var. Bu biraz daha aksesuarlı, biraz daha dolu versiyonu. Bak, daha koruyuculuğu yüksek bir koruma demiri kullanmışlar burada. Üçlü çanta seti var. Daha doğrusu yan çantalar var. Arkaya buraya sadece kuyruk çantası koymuşlar ama bak bunu Hero kendi ürettirmiş. İsmini yazdırmış. Depo üstü çanta var. Bu da yine burada. Telefon tutucu ürettirmiş adamlar. O da güzel. Ya bunların hepsini kendi ürettiriyor olması hoş. Şu aynalar değil. Bunlar bak düştüğü zaman yukarı doğru katlanıyor ve kırılmadan oradan aynayla beraber devam ediyorsun. Yoksa aynen kırılabilir yani. Aynasız kalabilirsin. Bunları düşünmüş olmaları güzel. Artı olarak fark ettiyseniz şurada bak ekstra bir tane daha koruma var. Normalde sadece şu ortadaki altta koruma vardı. Bu tarafa yana da koruma koymuşlar ki motor bloğunu da korusun diye. Bu tarafta da yine aynı parçanın devamından görebiliyorsun. Bu da biraz daha boş versiyonu. İşte bak cam var bunda mesela. Bunda cam yok. Tabii ki plaka yerleri yine var ama isterseniz bu şekilde kısa camla beraber kullanabilirsiniz. Bu tam araziye girmek isteyenler için, yani daha ne kadar motoru boşaltabilirim, ne kadar hafifleştirebilirim diyenler için üretilmiş bir model gibi duruyor. Bu da motocross versiyonu. Fark ettiyseniz biraz daha farklı, daha boş, olabildiğince çıkartmışlar. Yani yola çıkamaz bu. Şimdi bunlarda far var, sinyal var, her şey var ama bunda hiçbiri yok. Hatta egzoz da farklı. Bak egzoz bak burada yukarıdan geliyor boru. Şurada bak alttan geliyor bunda. Katalizörle beraber alttan geliyor. Bunda katalizör diye bir şey olmadığı için direkt boruyu büküp yukarıdan böyle dümdüz vermişler. Arkadan çıkışa gidiyor. İşte cam yok, hiçbir şey yok. Sele bak mesela farklı. Direkt yekpare tek bir sele var. Bunda da yine farklı bir sele var ama bak yol versiyonuna bakıyorsun. Bambaşka 3 tane versiyon aslında. Yani böyle kişiselleştirilebiliyor olması iyi. Hintlilerin bunun üstüne düşüyor olması bence tatlı ve güzel bir şey. Ha ne kadar satar ne kadar satmaz burası tartışılır ama en azından bunlara uğraşıyor ve kafa yoruyor olmaları bence hoş ve güzel bir hareket. Benim şimdi Hero Xpulse'a dair söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım Türkiye'de de kendisini görürüz kısa zaman içerisinde ve süreriz. Ben kendisini çok merak ediyorum çünkü su soğutmadan sonra komple bir baştan yaptık diyorlar. Bakalım nasıl bir fark göreceğiz. Fiyatta da umarım çok fazla bir değişiklik olmaz da kendisi uygun fiyatlı çok güzel bir alternatif olarak fiyat performans klasmanında insanlara hizmet eder ve birçok insanın büyük ihtimalle 125'ten sonraki ilk yüksek CC motosikleti olur diyelim. Onun dışında da bence çok güzel bir alternatif. Büyük motosikletin yanına araziye girmelik. Böyle düşse de kalksa da çok üzülmeyeceğini düşündüğü bir motosiklet almak için çok güzel bir alternatif. Umarım böyle kalmaya da devam eder. Benden şimdilik bu kadar. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıda çok güzel bir tartışma ortamı oluyor. Bunu çok değerli olduğunu düşünüyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.